Merhaba. Daha önceki bölümde kahramanın sonsuz yolculuğuna başlamış ve yola çıkışın ilk evreleri olan maceraya çağrı ve çağrının reddini ele almıştık. Sonunda çağrıya kulak veren kahramana doğaüstü bir yardım eli uzanıyor ve kahraman yolculuğun ilk aşamasını kolaylıkla aşıyordu. Fakat bu yolculuğun her aşamasının böyle kolay olacağı anlamına gelmiyordu. Çünkü kahramanı yolculuğa hazırlayan, onu dönüştüren aynı zamanda yolda karşılaştığı güçlüklerdir de. Bu bölümde ele alacak olduğumuz ilk eşiğin aşılması ve balinanın karnı ise kahramanın biraz daha güçlüklerle karşılaşacağı, kendi bilinçaltının derinliklerine gireceği bölümler olacaktır. İlk olarak ilk eşiğin aşılması bölümüyle başlayacak olursak, ilk eşik kişinin kendi bilinç dışı alanına giriş yapmaya kadar geldiği noktaya işaret eder. Ama buradan içeri giriş öyle kolay değildir. Bu alan eşik muhafızları ile korunur. Campbell eşik muhafızlarını tapınakların önündeki büyük heybetli heykellere benzetir. Nasıl ki bu heykeller tapınakların girişini koruyorsa ve içeri girmeye, içerinin gizemiyle ve karanlığıyla yüzleşmeye hazır olmayan bireyi dışarıda tutuyorsa, eşik muhafızları da kendi karanlıklarına yolculuk yapmaya hazır olmayan bireyi dışarıda tutar. Çünkü ego aslında bireyin dengesini sağlamakla sorumludur. Ve kötü de olsa, yani savunma mekanizmaları üzerine kurulu da olsa, birey bir şekilde dengedeyse ve yaşamını devam ettiriyorsa bu aslında ego için iyidir. Çünkü birey için dengenin tamamen yitimi ve yaşamını devam ettirememe aslında psikoz, nevrozla sonuçlanacak olan bir süreçtir. Ve ilk eşiğin önünde eşik muhafızları kahramanı daha ileriye gidebilmeye hazır olana kadar zorlamaya devam eder. Onu güvenli alanın içerisinde tutar. Bu aynı zamanda türlü dış seslerdir de yeniden. Bireyi olduğu yerde kalmaya, bir adım daha atmamaya, değişmemeye zorlayan türlü sesler. Fakat kahramanın yolculuğuna devam edebilmesi ve yolculuğunu tamamlayabilmesi için kesinlikle kendi bilinçaltı alanına girmesi ve kendiyle yüzleşmesi gerekmektedir. Bunu yapmadan önce ise eşik muhafızlarının önünde, eşik muhafızlarının koruduğu alanın önünde güçlenene kadar beklemeye ve mücadele etmeye devam edecektir. Ego ne zaman ki kişinin yıktığı ve dağıttığı dengeyi yeniden toplayabileceğine ve yeniden dengeyi inşa edebileceğine ikna olur, o zaman eşik muhafızları kapıyı açar ve kişi bilinçaltı alana girer. Burası balinanın karnı olarak adlandırılır. Balinanın karnı mitlerde, masallarda rahmin sembolüdür. Rahim hem bir yeniden doğum hem de ölüm alanıdır aynı zamanda. Çünkü yeniden doğabilmek için ölmek gerekir. Kişinin o güne kadar tutunduğu şeylerden, bilinçaltını savunma mekanizmalarından kurtulması gerekir.
Bilinçaltının savunma mekanizmaları ve bu mekanizmaların yıkılışı aklıma geldiğinde daima gözümün önüne Dövüş Kulübü filminin son sahnesi gelir. Bu sahnede Marla ve Tyler el ele tutuşurlar ve içlerinde bulundukları binadan karşıya bakarlar. Karşıdaki cam mekanın karşısında kocaman, görkemli, büyük ışıltılı binalar vardır. Birden yüksek bir müzik çalmaya başlar ve binaların içerisinde patlamalar gerçekleşir ve o kocaman heybetli binalar birdenbire yere çökmeye başlar. Çünkü binaların temeli boştur aslında. O görünen heybet aslında sağlam bir temele dayanmamaktadır. İşte kişinin savunma mekanizmaları üzerine kurduğu denge de aynen böyledir. Kişi belki dışarıdan çok heybetli, çok güçlü görünür. Belki büyük ünvanlara, sıfatlara sahiptir. Fakat özünde temel boştur. Kişi bu temeli yıkmaya, bununla yüzleşmeye, buradaki boşlukla yüzleşmeye e, muktedir olduğu anda savunma mekanizmaları yıkılır. Burası bir ölüm anıdır. Ama yeniden doğuma zemin hazırlayan yerdir de. Peki kişi o aslında temeli olmayan binanın içerisindeyse ego bu binanın yıkılmasına izin verir mi? Asla. Çünkü o zaman kişi kendi göçüğünün altında kalacaktır. Ego bunu istemez. Ne zaman ki kendimize dışarıdan bakabiliriz, yani o sağlam olmayan binanın dışına çıkarız, ancak o zaman o binayı patlatabilir ve onun yıkılışını seyredebiliriz. Tabii bu yıkılışla bitmiyor iş. Ardından enkazı temizlemek ve yeniden yeni güvenli bir çatı inşa etme aşaması geliyor. Burası rahmin doğum aşaması. Rahimde dedim ya, hem ölümle hem de doğumla e, yüzleşiyor birey. Ve e, yeniden doğuma hazırlanıyor yavaş yavaş. Bu süreç bazen karanlık bir süreç olabiliyor. Kişi hayatından kopmalar yaşayabiliyor. Belki uzun bir yolculuğa çıkma, belki eşini, işini bırakma gibi süreçler gerçekleşebiliyor. Ve etrafındaki insanlar bundan tedirgin oluyorlar. Çünkü kötü de olsa bir düzenin içerisinde akıp gitmekteydi kişi. Oysa şimdi düzenin yıkılması kişinin etrafındakileri tedirgin ediyor. Şimdi ne olacak sorusunu getiriyor. Halbuki burası kişinin anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacağı alan. Bu evre kahramanın yolculuğunun yola çıkış aşamasının da son evresi. Bundan sonra kahraman erginleşme aşamasına geçmiş olacak. Artık yola çıkış balinanın karnındaki doğumla birlikte tamamlanıyor. Önümüzdeki hafta kahramanın yolculuğuna erginlenme aşamasından devam etmeyi planlıyorum. Görüşmek üzere.